Merhaba arkadaşlar. Akşam oldu. Evet, şu merak ettiğim Noel Baba'nın geldiği etkinlik. Bunu ben oynamadım. Sanırım bir kez falan çağırdım. Sonradan oyunu yine bıraktım. Ara ara oyunu bırakıyorum, tekrardan başlıyorum. Sıkılıyorum ama oynamak da istiyorum. Hani her şeyi açıp her şeyin sergisini yapıp bütün şeyleri, itemleri toplayıp oyuna devam etmek istiyorum. Ama bir yerden sonra sıkılıyorsun, yine bırakıyorsun. Ama bu Master Mod'da hepsini yapacağız ve hiçbir zaman bırakmayacağız. Oyun sürekli akacak. Kaç wave? Kaç acaba şey bölüm? Şu an altıncı wave'deyiz. Ya bunlar bana çok koymadı ya. Zenith hepsine bedel. Zenith olduğu zaman oyunda hiçbir şey sizi öldüremiyor. Yani öldürüyor. Master Mod'da Moonlord bayağı bir zorluyor. Ama yine de patır patır öldürüyorsunuz. Bir de aksesuarları tam tamamladığınızda daha efsane olur. Arada güzel para kasıyoruz ha. Ne gelmiş? Bunlar patlıyor mu acaba üstümüze? Noel Baba'ya bak sen ya. Hediyelere bomba koymuş ya. Var mı öyle bir şey? Çocuklar oynuyor oğlum bu oyunu. Allah soğukları özledim ya. Şöyle bir kar yağsa da üşütsek az bir şey. Aa. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Bunu ilk defa gördüm. Ne çıktı? Hiçbir şey mi? Hiçbir şey çıkmadı mı? Ulan en sonki yaratıktan hiçbir şey çıkmazsa. Neymiş? Aa, taramalı tüfekmiş bu. Alın lan sizi kendi silahınızla vuracağım.
Belki yavaş öldürünce bir şeyler çıkar. Ne oluyor oğlum, gelsene. Gel, gel aşağıya gel. Yiyorsa aşağıya gel. Hadi bir tane daha gel. Bir tane daha gel. Hmm, bayağı bir para kastık ha. Gerçi çok düşmüyormuş. beş tane beş tane düşüyormuş ya. En güzeli Balkabağı event. Ondan çok güzel para kasacağız. Çünkü yaratıklar aşırı çok geliyorlar. Hani ne yapacağını şaşırıyorsun. Ama ben Master modda çağırıyordum sanırım o şekilde. Normal modda ne kadar yoğun geliyordu tam hatırlamıyorum. Şu kalplerin, kalp heykellerinin olması çok efsane oldu. Bunları Master moda geçtiğimizde daha çok arttıracağım. Oğlum kaç wave lan? Kaçıyor bir de bu, gelmiyor üstüne üstüne. Gel üstüne üstüne de keseyim yani. Bir şey çıktı. Vay. Değişik bir şey. Bir dört buçuk olmadan şu on beşe girip gireyim ya. Sonuna gelmek istiyorum şu event. Ne, ne istiyorsun? Ne? Hepinizi keserim oğlum. Allah on beşe geldik. Harbiden on beşe geldik. Coştular. Başarımı da kazandık. Hey gideyim.
Ama daha çok item verin bana. Bak yine geldi ya. Oğlum sen niye kaçıyorsun benden ya? Niye kaçıyorsun ya? Uslu bir yaratık ol. Saldır. Donma şeyi mi? Buff'ı mı var anlamadım. Yavaş gidiyor benim karakterim ya. Aha be, hepsi geliyor. Artık coştukları zaman. Herhalde bütün itemler çıkar burada. Bütün itemler çıkarsa güzel olur. Hepsini de gösteririm. Aklınızda bir soru işareti kalmaz. Öldüremezsiniz oğlum beni. Burada öldüremezsiniz beni. Master modda öcünü alırsınız, yapacak bir şey yok ama burada öldüremezsiniz beni. Kaç, beş tane gelse ne yazar lan? Gel beş tane gel. Abini de çağır. Gel abini de çağır. Bunu ilk defa gördüm ama iyi bir şey. Sanırım dört buçuğa kadar devam edecek. on yedinci wave'deyiz. Bitmiyor herhalde bu. Evet bitti. Şuradan paralarımızı toplayalım. Yeni itemler gelmiş mi bir bakalım. Bence geldi güzel itemler. Ben taramalıyı da sevdim gerçi. Trophy gelmiş. Şunu at. Şunu göstereyim diyeceğim. Bunu gösteremedim. Şu neymiş?
Bunu da gösteremedim. Şu güzel bir şey. Büyücü silahı. Ee, onun dışında ben bunu çok beğendim. Patır patır aşağıya düşüyor. Damage'i de yüz on dört. Bence kullanılabilecek bir silah. Ben bunları sergi alanına götüreceğim. Bu bundan zaten. Bir tane hook çıktı. Yani bir de bu silah çıktı. Bu silahı çok beğendim. Seri tarıyor ve yüzde elli daha az şey yapıyormuş. otuz beş damage'i var. Bizdekinin kaç? Bizdekinin doksan altı. Ama bu oyunun sonuna geliyor. Hani erken safhada bunu çıkartıp daha güzel şeyler yapılabilir. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Yani diğerini ayrı bir tane çekmem lazım. Çünkü çok uzuyor. Dediğim gibi çok uzun olan videolar çok sıkıcı oluyor. Ben izlemiyorum. Ben izlemiyorsam başkası da izlemiyordur mantığıyla baktığım için videoyu böyle kısa tutuyorum. Hoşça kalın.